Arkadaşlar merhaba. Gün salçası yapıyorum. Kırmızı biberden. Kullandığım biber çeşidi yöremize ait, Çukurova yöresine ait. Karisalı, yağlık, salçalık biber. Aroması çok güçlüdür, hafif acıdır. Biz özellikle doğal tarım yaptığımız için hibrit kullanmıyoruz. Hibrit tohum kullanmıyoruz. Yöresel tohumları tercih ediyoruz. Yöremize en uyumlu olan bir çeşittir bu. Ve bölgemizde bunun salçası çok tutulur. Şimdi neden gün salçası? Normalde salça bir kaynatma usulü yapılır. Bir de güneşte bekletilerek yapılır. Şimdi güneşte bekletmemizin amacı şu. Eğer kaynatırsak biz biberi, bunun içerisindeki besin maddelerinin kaybına sebebiyet veririz. Yani vitaminler belli bir ısının üzerine geçtikten sonra vitaminler ve mineral kayıpları olur. Onun için güneşte olgunlaştırdığımız zaman bu salçayı, bunun besin değerlerini de korumuş oluyoruz. Bunun çok basit aslında. Normalde biz biberleri topladıktan sonra temizliyoruz, makineden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra geniş bir alana seriyoruz bunu. Bu biraz kurudukça bunu toparlıyoruz. Şu görmüş olduğunuz havuz daha genişti. Bugün işte son 1-2 günü kaldı bu salçanın, 10 gündür. Normal şartlarda hava güzel olduğu zaman, sıcak ve bulutsuz olduğu zaman 6-7 günde salça oluyor. Fakat bu son bir haftadır havalar biraz bulutlu geçtiği için şu an 10. günde, muhtemelen yarın bu salçayı toplayacağız. Bu salçada yapılması gereken şu: günde en az havanın ısısına göre 4-5 kere karıştırmak lazım. Çünkü eğer karıştırmazsak altta şeyler olur, gelmeler olur. Bir de renk bozukluğu olur, yani kararma olur. 5-6 kere karıştırıyoruz. Ne kadar çok karıştırırsanız hem daha kısa sürede salçanın oluşmasını sağlarız, hem de rengin daha kırmızı olmasını sağlarız. Biz burada bir de tuz oranını %3-5 arasında isteğe göre yapıyorum. Kaya tuzu kullanıyoruz. Göl tuzu asla kesinlikle kullanmıyoruz. Aslında buna da dikkat etmek lazım. Bunun dışında herhangi bir katkı maddesi de kullanmıyoruz. Her şey en doğal şekliyle bu şekilde yapıyoruz. Bu tabii çok verimli bir imalat süreci aynı zamanda. Yani siz bunu kaynatmak isteseniz odun yakacaksınız, işte tüp gaz kullanacaksınız, doğal gaz kullanacaksınız. Hem bu masraflardan kurtuluyorsunuz. Zaten güneş iyi bir ısı kaynağıdır. Güneş varken odun kullanmak veya başka bir fosil kaynak kullanmak yerine güneşten faydalanmak daha sağlıklı. Tabii bunun aroması da çok güçlü oluyor. Bir de bizim salçalarımız normalde koyu kıvamlı olur. Yani kuru madde oranı üzerinde çoktur.
Normalde yüzde yani 7 kilo biberden 1 kilo salça elde ediyoruz. Bu ticari salçalarda ise tam tersinedir. 3 kiloda 1 kilo salça elde ederler. Biraz sulu olur o salçalar. Ama aynı kapıya çıkar. Elbette kuru salçada daha yoğun besin değerleri var. Daha şey. Buna da tüketici arkadaşlarım dikkat etmesi gerekir.